İsmim Muhammed Ahmet. Mekatronik mühendisliği okuyorum. İkinci sınıf.
Benim adım Hüsam. Bilgisayar mühendisliği okuyorum. İkinci sınıf.
Çok gelişim bir üniversite gördük. Çeşitli bir şeyler var. Yani mesela İngilizce %100 eğitim veriyor. Bu çok bir bahane bir üniversite yani.
İlim için iyi bir ilim için yer önemli değil. En önemlisi olan iyi bir hoca ve iyi bir talaba, öğrenci gibi. En önemlisi olan. Ama gördüğümüz kadarıyla burada çok iyi bir yer, çok gelişmiş cihazları, gelişmiş aletleri kullanılır. Bir de bir yabancı öğrenci için en önemlisi olan İngilizce'de ders veriliyor. Bu iyi bir şey bence.
Hepsi çok güzel, mükemmel yani. Teknolojiye yani çok güzel, çok iyi. Abdurrahman Sufyan, hemşirelik ikinci sınıf. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi.
Hüsam Ahmet Aklan, bilgisayar mühendisliğim. Üniversite çok güzel. Onlara burası davet edelim yani.